Alkol gibi bağımlılığa yol açan alışkanlıkları teşvik eden
Ülke çapında gelen zamların ardından sahte ve kaçak içki zehirlenmeleri ve ölümler de artmaya başladı. Sahte içkiden dolayı son bir ayda en az altmış üç ölüm meydana gelirken İstanbul'da ise bu sayı otuz oldu. Sahte içki zehirlenmeleri ise her yıl alkollü içki zamlarının arttığı dönemlerde artış gösteriyor. Bu artışla A K P iktidarının halkın yaşam tarzına müdahalesi üzerinden şekillenen alkollü içki politikası arasında doğrudan bir bağlantı bulunuyor.
dindar gençlik bilecek ki alkol haramdır.
Öte yandan en yüksek vergilerden biri alkollü içeceklerden alınıyor. Alkol oranı yüzde kırk beş olan yetmişlik rakının fiyatı son yüzde on yedi virgül sıfır yedilik Ö T V zammıyla yüz yetmiş beş lira oldu.
Kimisi vodka mı içersiniz? Kimisi şarap mı, kimisi bira mı? Bunu konuşurken bizim gençliğimiz orada sadece tek millet dedi, tek bayrak dedi, tek vatan dedi, tek devlet dedi.
Bir şişe rakıdaki vergi oranı ise yaklaşık yüzde yetmiş dörde ulaştı. Yani şişenin yaklaşık dörtte üçü vergiye gidiyor. Bununla beraber A K P yönetimi içkilerin fiyatlarını kademeli olarak yükseltirken bireysel içki üretimine dair alternatif ve sağlıklı yöntemlerin önünü kapamak için de tüm yolları deniyor. Bu durumsa insanları kaçak içki alımına yönlendiriyor.
Bizim milli içkimiz ayrandır.
A K P'nin alkollü içkilere karşı açtığı savaş son birkaç yılda daha da ağırlaştı. Tekel bayilerine dönük cami yakınında bulunduğu gerekçesiyle yasaklar, gece onda kapatmalar ve astronomik cezalar bunun bir tarafını oluştururken diğer yanda evde içki üretimi hedef alınıyor. Zincir marketlerde yirmi liraya satılan etil alkol birkaç yıl öncesine kadar zamlara karşı evde alkollü içki yapımında alternatif olarak kullanılıyordu. A K P'nin bu yönelime cevabı ise marketlerde satılan saf alkole zehir katmak oldu. iki bin on yedide gelen düzenlemeyle markette satılan saf alkol her yüz litresine bir virgül iki gram denatonyum benzoat katılarak paketlenmeye başlandı.
İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor?
Bu adımı takiben Tarım Bakanlığı onaylı ve denetimli firmaların tarımsal etil alkol satışı ve eczanelerin etil alkol satışı da fiili olarak yasaklandı. Bu durum saf alkol satışında ve üretiminde bir kara borsa ve denetimsizliği tetiklemiş oldu. Sahte içki zehirlenmelerinin ardında yatan birinci sebepse kara borsada etil alkol diye satılan malzemenin gerçekte metil alkol ya da dezenfektan çıkması. Metil alkol gıda kullanımına uygun olmayan, sadece sanayide kullanılan bir madde. Resmi gazetede yayınlanan yeni Ö T V zammı ise bir Ocak'tan itibaren yürürlüğe girecek. Yeni zamlarla birlikte ölümlerin artması da kaçınılmaz olacak.